Sesli Köşe.
12 Şubat Cuma. Sol Gazetesi. Korkut Boratav. Ekvador'da Seçim ve Latin Amerika Solu. Ekvador'da 7 Şubat 2021 tarihli başkanlık seçimlerinin ilk turunu sosyalist aday en yakın rakibinden 12 puan önde bitirdi. 11 Nisan'daki ikinci turu kazanacağı aşağı yukarı bellidir. Bu sonuçla sol, son 3 yılda 3 Latin Amerika ülkesinde yeniden iktidara dönmüş oluyor. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Asya'da yeni faşizmler yerleşirken, Latin Amerika solu bir canlanma evresine mi girdi? Benzer soruları zaman zaman bu köşede tartıştım. Ekvador seçimi vesilesiyle Latin Amerika solunun son çeyrek yüzyıldaki iniş çıkışlarını hatırlatarak günümüze bakmak istedim. Neoliberalizm dünyada ilk defa Pinochet döneminde Şili'de uygulanmaya başladı. 1980 sonrasında en hızlı yaygınlaştığı güney coğrafyası da Latin Amerika oldu. Askeri rejimler Türkiye'deki gibi belirleyici rol üstlendi. Sermayenin sınırsız tahakkümü söz konusuydu. Halk sınıfları direnecek, siyaseti etkileyecekti. Neoliberalizme karşı çıkan ilk iktidar da Latin Amerika'da gerçekleşti. 1998'de Venezuela'da geleneksel partilere sol bir programla karşı çıkan Hugo Chavez başkanlık seçimini kazandı. Bolivarcı devrim diye adlandıracağı dönüşümü başlattı. Venezuela, Latin Amerika'da sonraları pembe dalga diye anılacak olan sol iktidarların başlangıcıdır. 2002'de Brezilya'da İşçi Partisi lideri Lula da Silva'nın başkanlığı kazanması kritik bir aşamadır. 2015'e gelindiğinde Latin Amerika'nın önemli bir bölümü sol iktidarlar tarafından yönetilmekteydi. Venezuela, Brezilya, Arjantin, Bolivya, Ekvador, Nikaragua, Uruguay. Pembe sıfatı batılı çevrelere aittir. Fidel Castro'nun simgelediği Küba devrimi kapsam dışındadır. Kızıl değil pembeye yakıştırması haklıdır. Neoliberal programların bazı öğelerine karşıtlıkla birleşirler. Bölüşüm ilişkilerinin piyasaya teslimiyeti sınırlandı. Telafi öncelik taşıdı. Kısmen başarıldı. Eğitim, sağlık sistemlerinin ticarileşmesi frenlendi. Yoksul, emekçi katmanlara dönük sosyal aktarımlar yaygınlaştı, artırıldı. Yeraltı kaynakları ve enerji alanlarındaki ulusallaştırmalar dışında mülkiyet ilişkilerinde devrimci dönüşümler gerçekleşmedi. Makroekonomik politikalarda çeşitlenme vardır. Ülkeler neoliberal reçeteleri koruyan veya büyük ölçüde reddeden örnekler arasında dağılmıştır. Pembe dalga ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin Latin Amerika'daki tahakkümünü frenleyecek dayanışma, işbirliği örgütleri oluşturdu. Pembe dalga, yerli sermaye, uluslararası finans kapital ve Amerika Birleşik Devletleri İttifakı'nın karşı devrim hamleleriyle cebelleşti.
Askeri darbeler zaman içinde geliştirilen sivil darbe yöntemleriyle bütünleşti. Finans kapitalin kriz tetikleyici baskısı daima etkili oldu. Geleneksel askeri darbe örneklerini sıralayayım. Venezuela'da 2002'de Chavez'e, 2019'da Maduro'ya karşı girişilen başarısız girişimler, 2009'da Honduras'ta Başkan Manuel Zelaya'yı, 2019'da Bolivya'da Başkan Evo Morales'i iktidardan uzaklaştıran başarılı darbeler. Sivil darbe yöntemlerinin ilki 2012'de Paraguay'da Kongre tarafından görevden alınan solcu başkan Fernando Lugo'ya uygulandı. İkinci örnek Brezilya'dadır. İlk aşamada gerçekleşti. Önce iktidarı 2015'te Lula'dan devralan İşçi Partili Dilma Rousseff, 2 yıl sonra parlamento tarafından seçimlerde usulsüz harcama iddiasıyla görevden uzaklaştırıldı. Sonra 2019'da başkanlığı kazanacağı öngörülen Lula, düzmece suçlamalarla yargılandı. Hüküm giydi, aday olması önlendi. Faşist Bolsonaro'ya başkanlık yolu böylece açıldı. Ekvador'da da iki aşamalı bir sivil darbe uygulandığı söylenebilir. Önce 2017'de sol bir programla başkanlığı kazanan Moreno içten fethedilecektir. Sonra bir önceki sosyalist başkan Rafael Correa düzmece suçlamalarla hüküm giyecek, 2021 seçimlerinde aday olması önlenecektir. Solcu yönetimlerin seçimlerle iktidarı yitirmelerini unutmayalım. Arjantin'de 2015'te neoliberalizmin gözdesi Mauricio Macri'nin başkanlığı kazanması gibi. 2019'a gelindiğinde Latin Amerika'nın pembe dalgasından geriye iki ülke kalmıştı: Venezuela ve Nikaragua. Pembe dalga ülkelerinin seçim ve sivil darbe yenilgilerini etkileyen temel bir soruna değinelim. Latin Amerika'da sınıf ve ırk ayrımları iç içedir. Yerleşik sınıf hiyerarşisini aşındıran bölüşüm politikaları beyaz yakalı emekçileri ve orta sınıfları tedirgin edebilir. Pembe dalga ülkelerinin çoğunda ulusal sermaye çevreleri ekonomik güçlerini, medya hakimiyetini korudu. Bu katmanları meydanlara, sandıklara sürükleyebildi. Sol iktidarların sivil darbe ve seçim yenilgilerine bu muhalif kitle tabanı katkı yaptı. 2019'da tüm Latin Amerika'da neoliberal, sağcı, baskıcı iktidarlara karşı bir kalkışma dalgası patlak verdi. Kalkışmalar siyasete de taşındı. Siyasete yansıyan örnekleri hatırlatayım. Ekvador'da IMF programına karşı Ekim 2019'da sert bir kalkışma patlak verdi. Emekçi ve özgün halk örgütlerinin ayaklanması karşısında hükümet, Başkan Quito'dan ayrılmak zorunda kaldı. Ayaklanmanın temsilcileriyle görüşmeler 2 haftada sonuçlandı. Kemer sıkma önlemleri iptal edildi. IMF programı bir yıl içinde yenilenecek ancak Başkan Moreno'nun seçmenler nazarında itibarı %8'e düşecek. 2020 seçimlerinde sosyalist aday Andres Arauz'a başkanlık kapısı böylece aralanacaktır. Neoliberallerin gözde ülkesi Şili'de milyarder başkan Piñera'ya karşı sert bir kalkışma dalgası 2019'da patlak verdi.
Şili halkı sadece neoliberal uygulamaları değil, bu politikaların dayanağını oluşturan Pinochet Anayasası'nın iptalini de istemekteydi. İktidar bu talebi bir referanduma taşımak zorunda kaldı. 23 Ekim 2020 referandumu %78'lik bir oyla darbe anayasasının iptalini kesinleştirdi. Nisan 2021'de yeni anayasayı hazırlayacak kurucu meclis seçimi yapılacaktır. Kasım'daki başkanlık seçimini sosyalist bir adayın kazanacağı bekleniyor. Sermaye tahakkümüne karşı halk muhalefetinin siyasete en erken yansıması pembe dalganın dışında kalmış olan Meksika'da gerçekleşti. López Obrador, Temmuz 2018'de neoliberalizm karşıtı bir programla ve ezici oy farkıyla başkanlığı kazandı. Sonraki yansıma 2019'da Arjantin'de gerçekleşti. Sol Peronist Alberto Fernandez %45'lik eşiği geçerek ilk turda başkan seçildi. Solun üçüncü zaferi Evo Morales'i iktidardan uzaklaştıran 2019 Bolivya askeri darbesinin bir yıl içinde iflasıyla gerçekleşti. Darbe ortamında halk örgütleri dağılmadı. Morales'in partisi MAS'ın adayı Luis Arce, Ekim 2020'de %55'lik oyla ilk turda başkan seçildi. Ekvador'da Şubat 2021'deki başkanlık seçimini solcu aday Andres Arauz %32.2'lik oyla ilk sırada bitirdi. Arauz, 2007-2017 boyunca ülkeyi yöneten sosyalist Rafael Correa'nın desteğiyle aday olmuştu. Seçime çeşitli engellemeleri aşarak yeni bir partinin adı altında girmek zorunda kalmıştı. Arauz seçim kampanyasını Rafael Correa'nın politikalarını sürdürmek, ileri taşımak hedeflerine dayandırdı. IMF programını iptal edeceğini açıkladı. Correa'nın 10 yıllık yönetiminin parlak sicili Arauz'un seçim başarısına katkı yaptı. Ekvador 2007-2017 yıllarında iktisadi ve sosyal göstergeler bakımından Latin Amerika'nın en başarılı ekonomilerinden biriydi. Moreno'nun neoliberal politikalarının bilançosuysa zıt doğrultudadır. Korona öncesi dönemde kişi başına gayri safi yurt içi hasıla %1,5 gerilemiştir. Korona krizi çok kötü yönetilmiş, Ekvador salgına en ağır kayıp veren Latin Amerika ülkelerinden biri olmuştur. 11 Nisan'da Arauz'la yarışacak olan Yaku Perez ise 2019'da IMF karşıtı kalkışmalara ön saflarda katılan özgün halk muhalefetini temsil ediyor. İlk turda oyların %19.8'ini aldı. Çevreci ilkelere dayalı programında madencilik yatırımlarının frenlenmesini savunuyor. Ekvador'da başkanlık yarışı böylece neoliberalizme karşı mücadele veren iki akımın temsilcisi arasında sonuçlanacaktır. Seçime katılan 16 adaydan halk muhalefetini temsil eden Arauz ve Perez toplam oyların %52'sini kazanmıştır. Faşizmin, emperyalizmin, sermaye tahakkümünün bunalttığı Türkiye gibi ülkelere Latin Amerika bir kez daha hatırlatıyor. Başka bir dünya mümkündür.
Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.